61. soru. Türkiye kıyılarında buzulların etkili olmamasında aşağıdakilerden hangisinin etkisi söz konusudur? A. Matematik konumun, B. Kıyı derinliğinin, C. Dağların kıyı çizgisine paralel uzanmasının, D. Yükseltisinin fazla olmamasının, E. Kıyı akıntılarının etkili olmasının. Türkiye'de kıyılarında buzul şekillerine rastlanmamasının nedeni matematik konumla alakalı bir durumdur. Çünkü kıyılarda buzul aşındırma şekilleri kutup kuşağında görülmektedir. Yani kutuplara yakın yerlerin kıyılarında buzullar etkili olmaktadır. Türkiye'de kutuplara yakın bir yerde bulunmuyor. Bu nedenle cevabımız A, yani matematik konum. 62. soru. Özel konum bir yerin kıtalara, denizlere, yer şekillerine, komşu ülkelere, önemli yollara, yeraltı ve yerüstü kaynaklarına göre konumudur. Bu bilgiler dikkate alındığında aşağıda verilen özel konum şartlarından hangisinin sadece Türkiye'ye ait olduğu söylenebilir? Yani diğer ülkelerde görülmeyecek. A. Birinci dereceden deprem bölgesi olması. B. Önemli ticaret yolları üzerinde yer alması. C. Yer şekillerinin çeşitlilik göstermesi. D. Karadeniz'e kıyısı olması. E. İstanbul ve Çanakkale boğazlarına sahip olması. Burada Türkiye'ye, sadece Türkiye'ye ait olan özellik ne var arkadaşlar? Sadece İstanbul ve Çanakkale boğazlarına sahip olan ülke hangisi? Türkiye. Bu da Türkiye'nin özel konum özelliklerinden sadece Türkiye'ye ait olan bir özellik olarak karşımıza çıkıyor. 63. soru. 1. Rize'de turunçgil yetiştirilmesi. 2. Üç tarafının denizlerle çevrili olması. 3. Malatya'da güneşin Denizli'den daha önce doğması. Yukarıda verilenlerden hangisi Türkiye'nin özel konumuyla ilgili değildir? Arkadaşlar, Malatya'da güneşin Denizli'den daha önce doğması Malatya'nın daha doğuda olduğunu gösteriyor. Bu Türkiye'nin matematik konumuyla, yani boylamla ilgili bir özelliği. Ama Rize'de turunçgil yetiştirilmesi buranın yer şekilleriyle, özel konumuyla alakalı bir durum. Türkiye'nin üç tarafının denizlerle çevrili olması, bu da özel konumuyla alakalı bir durum. Ama bize ilgili değildir dediğine göre doğru cevabımız Ceyhan, yani sadece 3 seçeneği olacaktır. 64. soru.
Matematik konum herhangi bir yerin ekvatora ve başlangıç meridyene olan uzaklığıdır. Aşağıdakilerden hangisi Türkiye'nin matematik konumunun sonuçlarından biridir? A. 4 mevsimin belirgin olarak yaşanması. B. Buğdayın İzmir'de Konya'dan önce hasat edilmesi. C. Marmara'da nüfus yoğunluğunun yüksek olması. D. Batıdan doğuya doğru gidildikçe yükseltinin artması. E. Kuzey-güney istikametinde ulaşımın bazı geçitlerle sağlanması. Evet arkadaşlar, burada matematik konumun sonuçlarından birini sorduğuna göre A seçeneğimiz 4 mevsimin belirgin yaşanması Türkiye'de orta kuşakta olduğunu kanıtlıyor. Bu da Türkiye'nin matematik konumuyla ilgili özellik. Diğer maddeler ise arkadaşlar Türkiye'nin göreceli konumuyla alakalı özellikler oluyor. 65. Sivas'ın ortalama sıcaklıkları Samsun'un ortalama sıcaklıklarından düşüktür. Yukarıdaki durum aşağıdakilerden hangisiyle açıklanabilir? A. Enlem, B. Özel konum, C. Matematik konum, D. Dünyanın yuvarlaklığı, E. Güneş ışınlarının geliş açısı. Sivas Samsun'a göre daha güneydedir fakat Sivas'ta sıcaklık ortalamaları Samsun'dan daha düşüktür. Bu da ekvatora yakınlıkla, yani enlem, matematik konum, dünyanın yuvarlaklığı ya da şekli güneş ışınlarının geliş açısına ters düşer. Bu durum neyle açıklanır arkadaşlar? Özel konumla, yani göreceli konumla açıklanmaktadır. Bu nedenle cevabımız Bursa olacak.